Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu kanalda daha önce böyle bir şey anlatmadık. Çünkü bu bir vezir fedası mı yoksa dümdüz vezir kaybetmek mi size bırakıyorum. Ve eğer beğenirseniz bu fedayı tabii ki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve aynı zamanda kanalı izliyorsunuz, önünüze düşüyoruz. Her yerde belki görüyorsunuz ama abone olmayı unutmayın. Benim için o sayı çok önemli. O yüzden sizlerden abonelik bekliyorum. Evet, beyazlarda Stavroula, kendisi Yunanistan'dan ve siyahlarda Natalia oynuyor. Ve bakalım bu karşılaşmada neler olmuş. Beyazlar oyuna E dört ile başlıyor ve siyahların tercihi C beş ile birlikte Sicilya açılışı oldu. At F üç, at C altıdan sonra bu varyantı siyahlarda ben çok oynuyordum. D dört, C D dört ve at D dörtten sonra at F altı ve E dörde bir baskı var. At C üç ile beraber o baskıyı tuttuğunuz zaman da artık D dörtteki buradaki attan çok rahatsız oluyor siyahlar ve asla at çarpı D dört almıyorlar. Çünkü at çarpı D dört, vezir çarpı D dört ve buradaki veziri kovamayacaksınız. Onun yerine atı kovmayı tercih ediyor ve E beş oynuyor. Sakın ha sakın at çarpı C altı oynamayın. Ben lise zamanlarında daha ilk kez satranç oynamaya başladığım zamanlarda çok tecrübeli bir oyuncu Berkay Aşıkuzun karşımda oynuyordu siyahlarda. Kendisiyle aynı lise mezunuyuz. Zeitnot olarak bileceksiniz belki. Burada at C altı almıştım ve siyahlarda kendisi çok iyi kalmıştı zaten. E beşten sonra burada sonralarda varyantın aslında at D B beş olduğunu öğrendim. Burada D altıya bir bakış atıyorsunuz ve eğer siyahlar izin verirse atı D altıya koyacaksınız. Fil D altı ve vezir D altı, sonunda vezir burada bu sefer iyi kalacak. O yüzden D altı hamlesini oynuyor siyahlar ve bir tempo uzaktasınız artık. A altı oynayacaksınız ama at D altıya gelemeyecek ama A altıdan önce de tabii ki burada at D beş gibi hamleler de var. Genelde burada filin G beşe gittiğini görüyoruz açıkçası ama at D beş ile birlikte yine beyazların iyi kalabildiğini söyleyebiliriz. Sadece şöyle bir sorun oluyor. At D beş, E D beşten sonra aslında burada zayıflık olan duran, zayıflık olarak duran D altı ve D beş karelerine siz atı yerleştirdikten sonra, piyonu yerleştirdikten sonra gördüğünüz gibi buradaki zayıflığı da yok etmiş oldunuz. At E yedi oynandı. Tabii ki buradaki atın kaçması gerekiyordu ve C dört hamlesi. Şimdi sakın ha sakın burada A altı oynamayın. Geçenlerde böyle bir short çektim. Aşağıda sabitleyeceğim, ona da bakabilirsiniz ama tekrardan anlatmak gerekiyor belki de. Burada A altıdan sonra vezir A dört ve devamında at D altı gibi bir mat şekli ortaya çıkıyor. Hemen bakalım e, sebebine bakmadan at D altı ile birlikte mat olabilirsiniz. Dikkat etmeniz lazım. O yüzden C dörde hemen dikkat ederseniz at G altı oynuyor. Hem D altıdaki baskıyı tutacak hem file yedi kısa roku hazırlamış olacak. Hem de oradaki artık mat istekleri artık yok ama yine de vezir A dört ve fil D yediye gittikten sonra vezir B dört oynandı. Ver D altıyı diyorsunuz. Fil F beş ile birlikte D altıyı tutuyor. Vezir A dört ve fil D yedi ve bir daha vezir B dörde fil F beş. Şimdi beyazlar burada Hakemi çağırabilirler. Diyebilirler ki hakemi çağırıyorum, vezir A dört oynayacağım ve beraber olacak. Ama reytinglere bakarsanız yani hemen hemen eşit reytingdeler ve beyazlar diyor ki burada aslında kötü değilim ve burada devam etmek istiyorum ve kazanabilirim bu oyunu. H dört oynamayı tercih ediyor. H dördün amaçlarından bir tanesi kuşkusuz H beş oynamak ve buradaki atı kovmak ve atın gidebileceği yer de yok. O yüzden mecburen H beş oynayacaksınız. H beşten sonra fil G beş oynandı. Ver diyor D sekizi. Vezir B sekize gitti. D altıyı tutmaya devam ediyor. O H beş oynamanızın sebeplerinden biri de oydu. At E yediye kapatılsaydı D altı boşta kalacaktı. Fil E iki ile gelişim devam ederken şimdi A altı, at C üçe döndü. Vezir C yedi ve G üç hamlesini görüyoruz. Buradaki tabii ki atın artık gidebilecek çok da fazla karesi yok. Ama fil E yedi ile birlikte eğer alırsanız atla alacak ve devam edecek oyuna. Fil E üç hamlesi geldi. Tabii ki burada e, beyazlar da yani taş değişmek istemiyorlar. Çünkü siyahların konumu çok kapalı ve buradan bir şekilde kurtulması lazım siyahların. O da taş değişerek olacak ancak. Ve E dört ile birlikte en azından atı E beşe sonrasında buralara getirme imkanı var. Ama e, kısa rok, kısa roktan sonra filin H beşi aldığını da göreceğiz. Şimdi burada belki diyeceksiniz ki beyazlar burada H beşteki piyonu aldı. Sonrasında fili tekrardan geriye çekecek ve sonrasında piyonu sürme ile birlikte aslında güzel bir konum elde edebilir mi? Elde edebilir ama at E beşe şu anda konmuş oldu ve hem D üç hem de F üç gibi o beyaz karelere bakmış oluyor. Özellikle buradaki filin yani E ikiye dönüp belki de buraları tutması gerekiyor ama beyazlar bunu yapmadılar ve fil D dört oynadılar. Belki atağı birazcık daha fazla düşündüler. At D üçe vezir B üç hamlesi geldi ve şimdi fil H dört G H dört ile birlikte güzel bir fedanın başlangıcını yapıyor. Bir daha bakalım. Burada yani siyahlar şundan çok emin. Burada veziri de getirirsem E yediden belki hani bun, bun, yani fil H dörtten önce birazcık beklenilebilir mi? Hani belki kale C sekize bas buraya sonrasında bak, bilmiyorum. Ama fil H dört, G H dört, vezir E yediden sonra buralar güzel duruyor. Alacaksınız. Buradaki şaha saldırıyorsunuz. Beyaz kareler çok zayıf. Mat olabilir burada. E dörtteki piyon da çok güzel bakıyor. Dolayısıyla böyle bir feda yapmak istedi. Güzel. At E iki ile beraber olabildiğince şimdi hemen şah kanadına bir şeyler getirmeye çalışıyor. Vezir H dört ve at G üçe döndü. Hem burayı tuttu hem de F beşi istiyor bir noktada. At F dört oynandı ve at F dörtten sonra dikkat ederseniz beyaz kareler gerçekten çok zayıf. Yani burada mat olabilirsiniz. O yüzden at F beş, vezir H beş hamlesiyle beraber e, tabii ki siyahlar dedi ki ya ben burada vezir G dört ile birlikte şah isteyeceğim ve devamında burada aralara sızarak, yani şimdi vezir G dört istiyorum, at G üçe böyle döneceğim, sonra böyle mat edeceğim diyor ki ben siyah olsaydım burada kendimi gerçekten çok güzel hissederdim. Ve işte o hamleye geldik. Yani bu videonun çekilmesini sağlayan hamle bu.
Burada beyazlar ne yapıyor biliyor musunuz? Vezir G üç oynuyorlar. Ya böyle bir hamle yok gerçekten ya. Vezir G üçten sonra at E iki çatala geliyorsunuz. Yani bunu göz göre göre biri ne yapabilir? Mat istiyorsunuz belki ama at E iki var ki zaten öyle de oluyor. At E iki ve şah G ikiden sonra at G üç ile beraber vezirinizi beyazlarda kaybettiniz. Ama at E yedi şah ve şah H yediden sonra burada F G üç ve kale H biri tutamıyorsunuz. Yani buna karşılık veziri kaçıp şahı koruyacak hiçbir şey yok. Veziri kaçarsanız kale H bir mat olacaksınız ve burada göz göre göre siyahlar vezir kaybetmek zorunda. Vezir G üçün amaçlarından bir tanesi gerçekten göz göre göre at E ikiyi yemekti belki de. At E ikiden sonra işte böyle değişimlerden sonra kale H biri tutamıyorsunuz. Şah H altı ile mat olmaktan kaçmaya çalışıyor ve kale H bir, vezir H bir, kale H birden sonra şah G beşe geldi. Ve burada artık beyazların bariz bir üstünlüğü var. Fil G yedi ile beraber o üstünlük devam ediyor. Kale F E sekiz, kalenin E yediyi alması çok da umrunda değil çünkü kale F bir ile beraber kale E yediye artık fil F altı gibi bir tercih var ve E üç hamlesi oynanıldı. E üçten sonra da fil F altı ver şahı ve devamında matı diyor. Çünkü şahın gidebilecek iki tane yeri var. Şah H beşe kale H bir ve şah G dörde kale H dört mat olurdu. E, dolayısıyla ya ne yapalım, şahı G dörde kaçalım bari derseniz kale F dört geldi. Kale H dört mat, buraya, buraya gidemiyorsunuz çünkü at orayı koruyor. İşte gördüğünüz gibi yani muhteşem bir hamlenin sonunda muhteşem bir mata çıkıyor olay ve fil F altıdan sonra oyunu terk etti Natalia. İşte vezir G üç, işte at E iki çatalına gelmek ve böyle güzel bir oyun umarım sizi de neşelendirmiştir bugün için. E, beğendiyseniz tabii ki sadece beğen tuşuna basmak benim için çok büyük bir keyif açıkçası. Sizler bunu benim için yapmayı unutmayın. Ve tekrardan yine böyle videolarda bu kanalda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.